Arkadaşlar merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Artık yazın bittiği şu son günlerde, yani bir Hataylı olarak sizlere bir babagannuş tarifi vermeden bitirmek istemedim yazı. Hatay'ımızın meşhur mezelerinden biri olan baba ganuşun tarifini bugün sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu tarifimiz için öncelikle elimizdeki bütün malzemelerin sadece sarımsak hariç soğan, patlıcan, biber ve domatesin hepsinin közlenmiş olması gerekiyor. Ya özelliği budur zaten bu mezemizin. Şimdi sizleri çok bekletmeden yemeğimin yapımına geçiyorum. Öncelikle patlıcanlarımızı şöyle biraz ince ince doğrayalım. Ben patlıcanlarımı, biberlerimi daha önceden e, hepsini odun ateşinde közledim. Sizler de imkanınız varsa odun ateşinde, yoksa tabii ki de e, ocağın üzerinde közleyebilirsiniz. Herhangi böyle bir e, ölçüsü yok e, bu tarifin. Hani kafanıza göre elinizdeki biberlerden, patlıcanlardan ne kullanırsanız içerisine. Domateslerin de kabuklarını şu şekilde soyuyorum. Çok basit, böyle bir beş on dakikada hemen yapabileceğiniz pratik bir meze. İsterseniz yapıp dolabınızda da bekletebilirsiniz. Evet, sebzelerimizi şu şekilde hepsini böyle bir zırhtan geçireceğiz. Domates, biber, patlıcanlarımızı güzelce zırhtan geçirdim. Şimdi aynı şekilde soğanlarımızı da geçireceğim.
Bir diş sarımsağımız var. Bunu da aynı şekilde içerisine koyuyorum. Hepsini birden zırhtan geçireceğim. Bunların hepsini birden de zırhlayabiliriz ama soğanlar, pişmiş soğanlar biraz zırhın altından kaçtığı için arasında da büyük kalmasını istemediğim için soğanlarımı ayrı zırhladım. Şimdi birbirine harmanlıyorum. İçerisine böyle bir tatlı kaşığı pul biber atıyorum. Bir tatlı kaşığı tuz. Bunları da burada yedireceğiz içerisine. Evet, baba ganuşumuz hazır. Sunum yapacağımız kabımızı alabiliriz. Salatamıza şöyle bir şekil verelim. Üzerine zeytinyağı şöyle biraz bolca gezdirelim. Nar ekşisi, biraz da maydanoz atıyorum ve salatamız hazır. Evet, içerisinde közlenmiş sebzeleriyle, üzerinde bol zeytinyağı ve bol nar ekşisiyle gerçekten masalarınızdan eksik etmeyeceğiniz güzel bir tat, güzel bir lezzet. Şimdiden herkese afiyet olsun. Lütfen destek amaçlı videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.